Dur dur bırak onu bırak. Dur bırak bırak şimdi. Gel buraya gel.
Ay şuralarım çok ağrıyor şuram.
Gel gel dur çek elini. Çek elini. Tamam. Demek derdini tasanı unutmak için içtin ha? Senin o dert dediğini aslında kendin yaratıyorsun biliyor musun? Bak sana anlatayım. O hani zabıtaların geldiği gün vardı ya. İşte o zaman Güliz Hanım Emin'i aramış. Demiş ki abim bir şeyler tasarlıyor. Mahalleye girene çıkana dikkat edin demiş. Tam o zaman bir kadın geldi. Neydi böyle kahküllü falan bir şey? Neydi onun?
Ha Cemile.
Heh, Cemile geldi. Sonra da bu kadın çıktı geldi beni Cemile yolladı dedi. Hatırladın mı?
Yani şimdi Şenay senin için gelmiyor mu?
E tabii yavrum. Ben kadınla samimi oluyorum ki belki ağzından bir laf kaparım diye.
İnanayım mı?
Perihan, bak kadın hakkımızda bir sürü şey öğrenmiş. Hiç görmediğim kadın bana adımla hitap ediyor. Ben sana söyleyeyim, bu kadın kesin Ateş'in babasına çalışıyor. Hani dalga geçti ciddiye almadık ama bence şu ayıp haklı çıktı. Ajan bu kadın, ajan ajan.
Hmm. Ateş için geldi diyorsun yani.
Hı.
E Ateş evine döndü. Yani Şenay denen kadın neden buralarda geziyor hala o zaman?
Tamam işte yavrum, kadın ilk ne zaman geldi? Ateş'in ortadan kaybolduğu zaman geldi. Sonra da cep telefonu almaya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir daha hayatta gelmez.
Diyorsun.
Sen kocana güven ya. Gelmez bu kadın. İşi bitti onun, tamam.
Kız Yasemin. Vallahi şanslısın ha. Kocan hem zengin hem becerikli çıktı. Ya öyledir. Vallahi kızım ben senin yerinde olsam var ya kekle börekle hiç uğraşmam ya. Vallahi kekle mutlu olacağıma şu hayatla mutlu ol ne demişler. Para varsa huzur var yani. Ben olsam gerçekten.
Aşk olsun söyle. Sen mutlu değil misin yani?
Olur mu hiç şüphem öyle şey? Çok, ben bizim için, bizim ilişkimizle alakalı değildi. Ben onlar için dedim ben çok.
Yok. Belki de beni deniz değil de para tutmuştur. Malum zengin değiliz ya. Neyse. Bir an önce gidelim evimize. Ben acayip acayip şeyler görüyorum zaten.
Nasıl şeyler?
Ne bileyim böyle sarılan çiftler falan görüyorum.
Aman enişteciğim senin suçun yok ki. Bu tamamen Ateş'in suçu. Yani insan anasının karnından yatla doğmuyor sonuçta. İnsan bir sorar tutuyor mu tutmuyor mu? Bak tutuyormuş işte. Düşüncesizsin. Sen çok fena düşüncesizsin Ateş.
Allah Allah yahu sürpriz yapalım dedik. Sanki benim Şuayb abiye garezim var. Yapmayız bir daha, sürpriz olur biter.
Aa öyle deme. Aa aşk olsun kocacığım. İyi ki geldik.
Hayır yani yat da yat olsa yat dedik geldik denizin ortasında kaldık ya. Olan enişteme oldu.
Çocuklar siz manyak mısınız Allah aşkına ha? Ya bir bakıyorum böyle can ciğer kuzu sarması oluyorsunuz. Bir bakıyorum kedi köpek gibi birbirinizle dalaşıyorsunuz. Hayır ayrıca benim şüphem beni göremediği için, hasret kaldığı için öyle sarılan çiftler falan görüyordu. Değil mi şüphem?
Ne bileyim belki de öyledir. Neyse hadi gidelim artık ne olur ya. Benim içim dışıma çıktı.
Dönelim tabii dönelim. Kaptan, kaptan. Kaptan. Ne oldu? Ne oldu bizim bu arıza işi? Hallolmadı mı hala? Ha?
Hallettik efendim, dönebiliriz.
Tamam o zaman hadi dönelim. Hadi bir zahmet olacak ama. Heh.
Çok şükür.
Oh şükür. Aşkım benim. Aa, kocam.
Oh, sese bak ya. Hey kurban oldum bu dönüş sesimiz.
Anlayamazlar abi, boş ver.
E o zaman kim kime yazdı o notu?
İşte bak onu ben de bilmiyorum.
Günaydın.
Günaydın anneciğim. Gel gel.
Geleyim geleyim de emniyetli mi bilemedim. Ayıldın mı gelin?
Ay anne ne olur dün gece hatırlatma. Çok utanıyorum vallahi ya. Of.
Koskoca kadın küfelik oluncaya kadar içmeye utanmıyorsun da hatırlatılınca utanıyorsun.
Taşkınlık yaptığım için utanıyorum.
Ah, bir de şu anacığına laf yetiştirmeye utansan çok iyi olacak Perihan.
Anne üzerine gitme. Kız içince sapıtıyor, sarhoşluğu pis çıktı işte.
Tamam tamam.
<laughs>
Neyse. Ben kahvaltı sofrasını hazırlayayım bari.
Tamam tamam hadi biz de geliyoruz eve.
Bize kaldı her şey.
Herhangi bir kızgınlık belirtisi yok şu an.
Çünkü daha kapıdayız abla.
Şimdi babamın Mahmut Hoca gibi kapıda beklemesi gerekmiyor mu?
Gerekiyordu şüphem ama. Ay, hayırdır inşallah.
Fırtına öncesi sessizlik abla bu. Ayık olalım.
Bence de.
Bir dakika durun ya. Bu iş benim başımın altından çıktı. Ben konuşayım. Bırakın bana.
Dur Ateş. O iş bende. Yani bir zayiat verilecekse o kişi ben olmalıyım.
Tamam.
Ama arkamdan gelin tamam mı?
O zaman ben hiç bulaşmayayım, dükkanı açayım.
Kurtar şüphem kendini. Gidiyorum ben. Günaydınlar.
Hı.
Günaydın kızım, günaydın.
Günaydın.
Şimdi babacığım kızgın olduğunu biliyorum ben ama şimdi biz hepimiz böyle toplandık dedik ki Demir'in doğum günü olduğu için hep beraber bir...
Sahile gidip kutlama yaptınız.
Oradan da denize açıldınız. Bak bak yeni yeni adetler.
Yat bozulunca da denizin ortasında kaldınız.
E bunlar her şeyi biliyor. Aramızda casus mu var lan yoksa Ayşe?
Abi vallahi ben konuşmadım. Konuşsam neden söylemeyeyim?
Ya söyle ah, yazıklar olsun. Bu ne sorumsuzluk ya. Hadi bunlar genç, sana ne oluyor kızım?
Aa babiş ben yaşlı mıyım ya?
Ya tamam her neyse zaten başım çatlıyor. Of, Şuayb nerede?
En son dükkanın önünde karayı öpüyordu.
O dükkanı açıyor. Dükkanı açıyor anneciğim.
Hadi hadi geçin sofraya oturun. Karnınızı doyurun, sonra herkes işbaşı yapacak. Sizle sonra konuşacağım ben bu konuyu.
Ben hemen giyinip geliyorum.
Kaç.
Ben de şunları bir çıkarayım, hiç bana göre değil. Zaten kasaba manava falan gideceğim, hadi görüşürüz.
Tamam, gazlarını ben alırım, sonra ben değiştiririm üstümü. <laughs> Ben de şuraya oturayım. Aa, afiyet olsun babiş.
Celal abi. Ne olur kızma çocuklara, olur mu? Yani bu yat olayı tamamen benim başımın altından çıktı. Şimdi Demir'in doğum günü diye öyle bir sürpriz yapalım falan derken işte aksi şeytan. Yani tamamen benim suçum.
Ya aylardır dilimde tüy bitti de bana inanmadınız. Mendebur bak kendi itiraf ediyor. Bütün suç benim diye.
Anneciğim mendebur biraz ağır oldu ama.
Az bile söyledim gelin.
Saadet anneciğim ben de buradayım ya.
Ay yüzüm gözüm kaymış ya. Biraz allık süreyim de renklensin. <laughs> Hard disk yok. Lan. Nerede bu hard disk? Arabada mı düşürdüm acaba? Ay inşallah, inşallah. Ah Ayşen'a, nasıl unutursun böyle önemli bir şeyi ya? Yok. Yok. Ne yaptım, yatta matta mı düşürdüm ben bunu?
Kız. Ayşe ne yapıyorsun orada sen?
Şey abla, boynum, sırtım falan o kadar tutulmuş ki kültür fizik hareketleri yapıyorum. Bak nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. <laughs> Ateş.
Aa, Ayşe? Ne oldu? Hayırdır? Ne bu surat böyle?
Küpemi kaybettim de. Küpemi kaybettim, küpe.
Kızım yüzün bembeyaz olmuş. Değer mi bir küpe için ya?
Ama çok seviyordum be baba.
Nasıl bir küpeymiş bu?
Böyle siyah. Dikdörtgen. Küpe.
Aman kız niye üzülüyorsun? Ben sana yenisini alırım ablacığım.
Hadi kızım hadi. Bırak şu küpeyi müpeyi de bana çay koy.
Hemen doldurayım, mutfağa gideyim de bir çay doldurayım.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım müsaadenizle. Ne oluyor Ayşen?
Ateş, hard disk yok.
Ne demek hard disk yok?
Ya gerçek aşksan?